Evet sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Siz de Nvidia'nın kendi filtre, grafik filtreleriyle oyununuzu şu şekilden bakın. Normalde filtre varken bu şekilde gözüküyor. Biz şimdi filtreleri kaldıracağız. Oyun bu şekilde gözükecek. Yani oyunun kendi vanilya şeyi bu şekilde. Ama Nvidia ne yapmış? Abi demiş bedava ben sana şeyleri veriyorum. Sen istediğin gibi renkli ayarlarını oynayabilirsin. Tak. Açınca benim tabii kendi ayarlamalarım bu şekilde. Birazdan size göstereceğim. Bu şekilde oluyor grafikler. Bakın aradaki farka bakın. Bu normal oyunun kendi grafik şeyleri. Bu da Nvidia ile oyun filtreleriyle renklerini ayarladığımız zaman bu şekilde oluyor. Alt Z'ye basıp kapatalım. İçten de şu şekilde gözüküyor. Hemen bir tekrar göstereyim ben size. Hızlı bir şekilde vaktinizi almadan. Bu filtreli hali, bu da filtresiz hali arkadaşlar. Yani görüyor musunuz aradaki farkı? Şimdi göstereceğim tabii nasıl bu ayarlarla e, nasıl yapılır falan. Bir de ekstra olarak şunu da göstereyim hızlı bir şekilde. Snowymoon'un kendi grafik moduyla beraber bu filtreler nasıl oluyor onu da göstereyim. Hemen onu da açalım. Şu an D'de, yani normalde e, B'ye aldığım zaman Snowymoon grafik modunu açmış olacağız. Bakalım. Evet, açınca bu şekilde oluyor. Yani ben e, kararı size bırakıyorum. Ben çok fazla beğenmedim. Çünkü Nvidia'nın kendi şeyi daha güzel yapıyor bence. Bak bu Nvidia'nın kendi şeyi, yani yaptığımız ayarları bedava. Bu da Snowymoon artı bizim yaptığımız e, grafik moduyla beraber, ayarlamalarıyla beraber daha doğrusu, pardon. Bu şekilde oluyor. Şimdi Snowymoon tekrar açayım. Açınca bu şekilde oluyor. Karar sizin, isterseniz bu şekilde oynayın, isterseniz bu şekilde oynayın. Hemen hızlı bir şekilde şeyi de göstereyim. Yağmur yağdığı zaman nasıl oluyor? Onu da göstereyim. Çünkü e, çoğu izleyici ya da oynayan oyuncu diyeyim, yağmurlu bir şekilde nasıl göster olduğunu soruyor. E, şu anda bakayım Snowymoon açık mıydı? Yok, değil. Şu anda oyunu yani Nvidia'nın kendi filtre ayarlarıyla yaptığımız şekilde bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şöyle içten bakalım. Tekrardan Snowymoon'u açalım. Evet, Snowymoon'u açınca biraz daha aydınlandı yağmur yağdığı zaman. Hemen içten bakalım. Şu şekilde. Evet. Ama bence e, Nvidia'nın kendi şeyini, tabii ekran kartınız R T X, yani Nvidia ekran kartı ise daha doğrusu, pardon. Daha güzel bence. Hem F P S'i de çok fazla düşürmüyor Snowymoon gibi. Hem de daha güzel oluyor diye benim tahminim, yani benim düşüncem bu şekilde. Tekrardan ben bir düzelteyim şunu. Evet. Yani görüyorsunuz. Nvidia kullanan arkadaşlar ekran kartlarını bedava abi. Alt Z'ye basın. Tabii bunu önceden ayar açmamız lazım şeyden. Onu da göstereceğim. Buradan görüyorsunuz. Bakın yokken bu şekilde, varken grafik şeyi bu şekilde. Bayağı bir güzel oluyor.
Şimdi hemen geçelim. Bu, bu ayarları nasıl yapacağız? İnce ayarlamalarını. Ee, onu göstereyim hemen ben size. Evet arkadaşlar, şimdi hemen Nvidia App uygulamasına giriyoruz. Şöyle ortaya alayım. Şurada gördüğünüz R T X ekran kartı kullanıyorsanız, yani Nvidia ekran kartı, zaten bu şey vardır sizde. Hemen şuradan ayarlar kısmına giriyoruz. Daha sonra bakın ayarlar kısmına girdiğimizde Nvidia yer paylaşımı ve fotoğraf filtre modu var. Bunları açıyoruz. Ya bunu açmanıza, aa, pardon bunu açıyoruz. Çok özür dilerim. Ve fotoğraf modu, ya bunu fotoğrafını çekmek istiyorsanız falan açabilirsiniz. Bu ikisi açtıktan sonra oyuna girdiğimizde her oyunda geçerli. Alt Z'ye basıp şey yapıyoruz. Daha sonra yapmamız gereken başka da ayarlar yok zaten. Burada e, normal grafik ayarları şeyleri var. Ben kendime göre ayarlamışım. Hatta ben şunu bir altmışa düşüreyim. Çünkü çok fazla vermiyor. altmış beş yapalım. Uygulayayım, tamam. Ee, şimdi hemen tekrar oyunumuza geçelim. Evet, oyunumuza geçtik arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi alt e, Nvidia app'ten o uygun şeyi yapmamız gerekiyor. Daha sonra Alt Z tuşlarına basıyoruz. Bu ekran açılıyor. Oyun filtreleri kısmı var şurada. Buna basıyoruz arkadaşlar. Sizde normalde yok diye olacak. Siz bire tıklayın. bire tıklayınca filtreleri oluşturmaya başlıyorsunuz. Daha sonra buradaki önemli filtreler. Keskinleştirme şeyi var. Keskinleştirme artı. Ben zaten bunları YouTube videosunun açıklama kısmına vereceğim. Direkt oradan kopyalayıp yapıştırın arkadaşlar. Sıkıntı yok. Burada hemen açıyoruz. Yoğunluk yedi. Doku ayrıntıları on dört. Hemen hızlı bir şekilde renge girelim. Renk işte renk tonu otuz altı, renk tonu yoğunluğu on iki, sıcaklık dört, canlılık altı. Şöyle arttırdığınız zaman zaten gözüküyor şöyle. Göstereyim. Yani çok da şey olmasın, altı iyi bence. Ya kendinize göre de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar bunları. Çok zor şeyler değil. İşte ayrıntılar kısmında keskinleştirme yirmi, berraklık yirmi, H D R tonlaması otuz, ışık patlaması sıfır. Bu biraz sıkıntılı arkadaşlar. Bunu sıfıra alın bence. Daha sonra pozlama ve kontrast kısmına geldiğimizde işte pozlama eksi altı, kontrast, bir de konuşabilsem çok şey anlatacağım da neyse sekiz. E, aydınlık vurgular otuz iki, gölgeler sekiz ve gamma eksi iki olarak ayarlamışız. İsterseniz şunu da ayarlayabilirsiniz. R T X dinamik şey modu da var. E, bu da ayrı bir renk katıyor. Ben bunu ayarlamışım zaten ya sanki. Bak şöyle, normalde bu ellide gelir ama ben bunu biraz düşürüyorum. Bu birazcık daha renkleri e, güzel bir hale getiriyor. Bu kalsın böyle aynen. Tamam, ben bunları arkadaşlar size zaten şey yapacağım. Açıklama video, videonun açıklama kısmında vereceğim. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Çok kolay. Tekrar Alt Z'ye basıp kapatabilirsiniz. İsterseniz hemen ek bilgi olarak şunu da göstereyim. Oyun istatistiklerini görebilirsiniz. İşte F P S'tir falan. Şurada görün bakın F P S var. Ya da temel olarak işte kare hızı, G P U kullanımı falan. Gelişmiş şeyler var. D L S var. Ben özel olarak ayarladım burada. Kendiniz seçebiliyorsunuz nelerin gözük görünmesini istiyorsanız. Ben böyle ayarladım. İşte daha sonra onu ayarlıyorsunuz. Ben sol üst tarafa doğru ayarladım. Şu an altmış beş F P S'e kilitlediğim için altmış beş F P S veriyor. E, Promosu kurduk arkadaşlar. Şu an şeydeyiz. İzlanda'dayız. Şöyle. Normalde oyunda buralar yok. Tabi D L C olarak gelecek diyorlar ama bakalım. Ha, şu şey adaları da varmış. Neyse oralara gideriz sonra. E, bu şekildeydi arkadaşlar. Yani görüyorsunuz. Snowymoon'un şeyine hiç gerek yok bence. E, bu şekilde de güzel oyun. Hem de bedava yani Nvidia ekran kartı kullanıyorsanız tabii ki de. E tabii şu ekranda gördüğünüz e, harita şeyleri falan onlar da mod olarak kurulum. Bir sürü mod kurdum yani oyuna. Şunu kapatayım ben, niye açık? Tamam.
Şöyle bir gezelim. Yani görüyorsunuz oyun ne kadar canlandı arkadaşlar. Tekrardan göstereyim. Bakın onun oyunun kendi vanilya şeyi, yani şeyi bu şekilde. Bakın berbat. Yani ama açınca abi bir anda oyun canlanıyor. Bunu bütün oyunlar için yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben R D R ikide denedim, mükemmel oldu yani. O R D R ikiyi oynayanlar bilir, biraz böyle grafiği şey, biraz kararımsı yani şeyi soluk, ama bunu açtığımız zaman mükemmel oluyor. Onun için de bir video çekerim belki ileriki zamanlarda. Ee, şu şekilde yani gerçekten güzel. Öyle bir göstereyim dedim çünkü e, bazı arkadaşlar soruyor bana nasıl yapılır nasıl yapılır diye. Öyle göstermek istedim arkadaşlar. Neyse videoyu burada sonlandıralım, fazla uzun olmasın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ciao.